Ee, Battle Royale nasıl gidiyor diye sormuş arkadaşlar abi.
Battle Royale gayet iyi gidiyor testleri. Test ekibimizin büyük çoğunluğunu e, Battle Royale testlerine biz atadık. Şu an en öncelikli maddemiz Battle Royale ama Battle Royale gelene kadar da yine farklı e, versiyon, yeni versiyonlar çıkmaya devam edecek arkadaşlar. Yani
Abi oraya oraya geleceğim ama benim arada bir sorum var.
evet.
Onu da e, lütfen hani rica edeceğim. E, belki yeni gel.
Yok, şunun için söyledim Ahmet. Yani Battle Royale testleri iyi gidiyor ama bir yandan da biz sadece Battle Royale'le değil, bir yandan da başka versiyonların testleriyle de uğraşıyoruz. Geliştirdiğimiz özellikleri. Yani hepsi böyle paralel gidiyor. Ee, inşallah Battle Royale'ı bu ay sonu yetiştirmek için elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah e, ertele, yani ertelenmesine, ertelenmemesi elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah ertelenmez yani.
Şimdi abi test demişken e, hani bazı arkadaş şey birkaç gündür e, Zula sosyal medyasına dışarıdan çok büyük bir saldırı var biliyorsun.
Uğraşıyoruz onunla.
Hani sen de görüyorsun onu. İşte yok Zula kapanıyormuş şöyleydi böyle mi?
Evet.
E, geçtiğimiz ay arkadaşlar bak Yasin abi güldü. Geçtiğimiz ay arkadaşlar Zula oynayan, sizler gibi Zula'ya gönül veren yedi arkadaşımızı, yedi kişiyi e, MadByte bünyesine tester olarak aldık. Çünkü bu oyunu en iyi test edecek olan kişiler sizlersiniz. Ee, burada da şunu hatırlatmayı da yapayım. Zula Akademi gönüllü, Zula'nın gönüllü ekibinden bu alımları genelde gerçekleştiriyoruz. Ee, siz de hani ileride Zula'da çalışmak istiyorsanız ki şu an Zula'nın videolarını yapan Ali de bir Zula oyuncusuydu. Ali Genç de bir Zula oyuncusuydu.
Evet.
Ee, şu anda Zula'nın e, versiyonları sizlere yükleyen Muhammed Aras da bir Zula oyuncusuydu.
Hem Muhammed Aras hem Hüseyin Güneş. O da
Hüseyin, Hüseyin Güneş test tarafında, Cemal yine aynı şekilde.
evet, Cemal.
Hüseyin Tekmil Product tarafında şu an kampanyaları düzenleyen arkadaşımız da bir e, Zula oyuncusuydu.
Hepsi.
E, Zula oyuncularını e, Zula ekibine katmak konusunda da e, belki Türkiye'de değil dünyada da sayılı işlerden birine imza atıyoruz. Zula Akademi zaten bu amaçla kuruldu. Zula Akademi alımlarına da lütfen başvurun. E, Zula'da çalışan arkadaşlarımızın büyük bir kısmını artık buradan seçiyoruz. Yani ileride yine community tarafında birini alacaksak yine Zula oynayan birisi olmasına özen gösteriyoruz.
Evet.
Çünkü bu oyunu e, sizlerle geliştirdik. Testlerini de en iyi yapacak olan kişiler sizlersiniz. Böyle kariyer düşüncesi olan arkadaşlarımız varsa da ekstra olarak akademik duyurularını mutlaka